Ama Tabii.
Bir tane kart seçer misin? Böyle ben hızlı aralara tık tık giriyorum.
Okay. Bakacağım mı?
Evet, soruya cevap vermeni rica ediyorum.
Baktım bile. Son zamanlarda bir sorununa bulduğun en yaratıcı çözüm nedir? Eee, zannedersem birazcık bu <chuckles> Avrupa Yakası'nın keşmekeşinden sıkılıp, eee, kendimi Suadiye sahile atmam.
Gittin mi?
Evet. Vallahi yani t keyifli de bir, eee, evde oturuyorum.
Bakışma.
İşte, adalar manzarası, önüm yemyeşil.
Oh!
Eee, tek yani <chuckles> söylendiğim o da şımarıklığımdan. Hafta sonları o kadar böyle şezlongunu alıp gelen oluyor ki çimleri görmüyorsunuz.
Ne güzel. Olsun, ne güzel.
Ama hafta içi çok keyifli. Hafta içi gerçekten yani köpeğimle çıkıp dolaşmak falan filan, o yürüyüşler yapmak çok keyifli.
Bir şey miydi, sıkışmışlık mıydı artık Avrupa senin için, Avrupa yakası ve o ne oldu, ne tetikledi?
Ya, şöyle ki tam böyle bir, eee, yeni bir köpek sahiplenmek istiyordum.
Sahiplendin mi?
Sahiplendim.
Ay onu da anlat, çok merak ediyorum.
Yani çok büyük bir şans oldu aslına bakarsanız. Iıı, bir arkadaşımın, ben İngiliz Buldog'ları hiç sevmem normalde.
Hı hı.
Hep böyle işte, eee, Doberman'lar, Rottweiler'lar falan köpeklerini, eee, severdim.
Seviyorsun.
Eee, bir arkadaşımın o kadar tatlı bir İngiliz, eee, Bulldog'u vardı ki, ya dedim bu çok tatlı, işte çok da iyi anlaştık, oyun oynuyoruz falan filan böyle. Ya vallahi dedim, şöyle bir İngiliz Bulldog'um olsa ben de isterim dedim. Aradan bir ay geçti, beni aradı. Ya Hazar dedi, aynı anne baba yeniden, eee, hamile kalmışlar. Ondan sonra işte dört yaş ufağını aldım ben de onun. Eee, edindim daha doğrusu.
Ne güzel.
Eee, şimdi keyifli keyifli oturuyoruz öyle.
Sevdiğin bir fotoğrafı paylaşmışsın. Arkadaşlarımız hemen onu görelim dediler. İstersen ona bakalım.
Olur, olur.
Ee, neyi paylaş? E, tabii ki. Tamam, şimdi anlaşıldı. Bu mudur efendim kendisi?
İşte ilk doğduğunda buydu. Daha doğrusu üç aylıkken Tako.
Adı nedir efendim? Tako. Çok tatlı. Bir aşk, öyle mi?
Bayağı keyifli, arada oldukça somurtuk ama aşk nasılsa öyle oluyor.
Aşk demekten nasılsa aşk?
Nasıl?
E, aşk nasılsa?
Eee Aşk ne?
Nasıl? Aşk ne?
Aşk herhâlde bir şeyi çok sevmek, bir şeyle zaman geçirmeyi çok keyif almak herhâlde bu.
Aşk insanı mısın? Kalbin çarpar mı çok?
Çarpar yani ama her şeye çarpar. Yemeğe de çarpar ondan sonra.
İşte evet evet zaten. Ben aşk böyle illa e, yönelimin olan kişiye duyulan bir şey olduğunu savunarak sormuyorum zaten. Aşk başka bir şey.
Hem de büyük aşk insanıyım ve bence içinde bir parça yaratıcılık olan, bir parça mesleği yaratıcılıkla alakalı herkesin birazcık aşk insanı olması gerekiyor.
Evet. Tako ne değiştirdi hayatında?
Vallahi yani b inanılmaz bir sorumluluk getirdi yeniden.
Müthiş. Peki e, şimdi arkadaşlarımın çok merak ettiği bazı sorular var. Sormazsam olmaz.
Tamam.
E, diyorlar ki mesela bu yemeğe tükürme efsanesi. <laughs> Şefler yemeğe tükürür gibi bir laf varmış efendim. on şeften bir tanesi hayatı boyunca bir kere de olsa bu resme tanıklık ettiklerini savunurlarmış.
Ha, işte
Şef olarak bu konudaki yorumunu ekip arkadaşlarım çok merak etti. Elçiye zeval olmaz.
Ya, mutlaka yapanlar vardır. Ben hakikaten şahit olmadım ama şuna şahit oldum.
Neden? Ha, bu güzel bir şey. İyi bir haber.
Yani, eee, aşçının mutfakta değil de, eee, servis elemanının çok sinirlenip böyle, işte, ne bileyim, kahveye parmağını soktuğunu, tükürdüğünü görmedim ama
Ha.
Müşteriye uyuz olup mu?
"Ya, acaba bir tükersem tükürsem mi?" falan dediğini du- duydum yani.
Yani ben de garson olsam bir müşt- müşteriye aşırı sinirlensem ne yapmam gerektiğini bilemeyebilirim bazen.
Ya, tabii şekil şekil insan var.
Evet.
Eee, çok da kızıyorum. Bazen sanıyorlar ki o insan tamam sana orada servis ediyor ama aslında o senin ev sahibin ve seni ağırlıyor. Yani ben mesela müşteri olarak görmem, ev sahibi o şey, eee, misafir olarak görürüm. E, orada sana servis eden kişi de aslında o evin sahibi ve yani bir anda tepesine çıkıyor, işte, "Sen benim kim olduğumu biliyor musun da ben şunu şöyle bilirim, ben nerelerde yemek yedim."
Evet.
falan böyle tipler çok fazla. Ama yani bunun tepkisi gidip çayına veya, işte, yemeğine tükürmek midir? Bence hayır. Onun bence en güzel tepkisi bir şekilde bilginle, eee, yapabiliyorsan onun haksız olduğunu anlatmak.
Peki bazen gittiğim restoranlarda şöyle şeyler oluyor. Bir menüden bir şey seçiyorum. Yok ben onu size önermeyeyim, şunu önereyim. O ne?
Ya, o şu aslında <clears throat> benim hep, eee, servis elemanlarına, eee, rica ettiğim bir şey. Emm, bir sebebi gerçekten müşteriyi tanıyordur. Ondan sonra onun neden hoşlanacağını biliyordur.
Evet.
Eee, ya da şöyle bir şey geliyordur mesela birisi geliyor, işte, menüdeki bir bonfileyi veya, işte, bir parça steak, eee, sipariş ediyor ama çok pişmiş istiyor ya da hanımefendi, işte, hamile, eee, ve çok pişmiş yemesi gerekiyor.
Hı hı. Tamam.
Orada garson gelip "Ben size bonfile önermiyorum çünkü bonfilenin özelliği yumuşak olması ve çok pişirdiğiniz zaman da aslında en lezzetsiz etlerden bir tanesi oluyor.
Tamam. Ama bu bilgili, yani bil- bilgiyle dolu bir önerme.
Evet.
Ama menüdeki bir yemeği önermeyince insan neden onu koydun o zaman menüne diyesi geliyor.
Ya, onun çeşitli sebepleri de var. Eee, menümde şu anda elimde yok diyemiyor veya çok beklemiş diyem- diyemediği zaman ben onu tavsiye etmiyorum, onun yerine şunu tavsiye ediyorum diyebilir.
Ha diyemediği için. Anladım.
Ama yani benim hep yapmaya çalıştığım gelip, işte, birileri geldiğinde eğer gerçekten, eee, uygun olmayan bir şey varsa veya sevmeyeceklerini düşünüyorsam mesela birisi geldi hiç acı yemediğini biliyorum ve gitti atıyorum bir tane, işte, eee, masala tarzı bir Hint yemeğinin bir versiyonunu söyledi.
Tamam. Tamam.
Ona diyorum ki bakın siz madem acı yemiyorsunuz, bu çok baharatlı bir yemek, ondan sonra onun yerine, işte, atıyorum Malezya laksası vereyim, o daha az baharatlıdır ve içerisinde neredeyse aynı şeyler var.
Mutsuz olacaksın.
Ama tabii biraz da bilgili olmak gerekiyor bunları söyleyebilmek için.
En büyük mutfak sırrını tabii ki muhtemelen bizimle paylaşmayacaksın ama böyle programlar için bir tane sırrını hazırlamışsındır diye düşünmek istiyorum.
En büyük mutfak sırrım ne diye düşünüyorum? Ya, çok severek yapıyorum. Ya, yemek yapmayı da çok severek yapıyorum. Hep gelip sorarlar mesela. Eee, teşekkür ederim sormadığın için de bu arada. "Evde yemekleri sen mi yapıyorsun?"
Yok sormuyorum canım.
Evet abi, ben yapıyorum yani.
Tabii ki sen zaten söylüyorsun.
Ben yapıyorum yani.
Mesele evde yemek yaparak başlamış ya.
Çıkıyorum işten, ondan sonra gerekiyorsa saat on ikide birde yemeği ben yapıyorum. Ya, o saatte tabii yemek yemek ne kadar sağlıklı tartışılır ama evet, ben yapıyorum yani.
Zaten ben bir şef olsam yemeği başkasına yaptırmazdım yani. Düz bir mantık.
Şöyle söyleyeyim, piyasadaki çalışan şeflerin, eee, özellikle erkek şeflerin yüzde doksan dokuzu doksan beşi de değil. Evde yemek yapmıyor.
Peki mesela sevgilin çok iyi yemek yapsa karışıyor musun gene de?
Hıı. Yo. İstiyorsa girsin yapsın.
Karışmıyorsun o zaman. Ha, öyle hani takık vaziyette mi mutfaktasın yoksa çok iyi eli olan bir sevgilin varsa çok da giriyor musun ona?
Ama herkes iyi olduğu şeyi yapsın. Yok, yok, yok canım. Hatta şöyle söyleyeyim, hiç karışmam yemek yaparken.
Ha, öyle bir şey.
Yani yerim, yedikten sonra bir hatasını görürsem de söylerim, yaparım tabii ki.
Yorum yapar mısın?
O o ama benim
Şefe yemek yapmak ama zaten çok uyuz bir şey yani. Bir de yorum yaparsan.
Hiç değil, hiç değil çünkü şundan dolayı, eee, neyin nerede yanlış yaptığını az çok anladığın için, işte, bu yirmi küsur yıllık, eee, meslek hayatında.
Nerede en çok yanlış yapılıyor?
Ya, mesela soğanı kavururken çok fazla kavuruyor diyelim. Eee, yemeğe ekstradan bir şeker tadı veriyor bu.
Ha. Ha.
Bazen fazla pişiriyor ondan sonra, bazen yakıyor, bazen çiğ bırakıyor. Yani her ta her yerde hata yapılabilir. Bazen her zaman kullandığı malzemeden farklı bir patates geliyor. İnsanlar sanıyorlar ki tek bir çeşit patates var.
Evet.
Hepsinin de pişme süresi atıyorum yüz derece beş dakika.
Aynı.
Alakası yok.
Değil.
Bazen bir patates geliyor, üç dakikada püre gibi oluyor. Bazen de böyle on beş dakika pişiriyorsunuz, bana mısın demiyor.
Türk mutfağında ev yemekleri yapıldığında, yani klasik bir ev, sen de sonuçta anne yemek yapıyordu. İyi bir yemek.
Tabii canım, ben esnaf lokantası açtım sırf çok sevdiğim için.
Türk mutfağında klasik yapılan ev yemeklerinde en büyük yanlış ne sence? Keşke bunu yapmasanız, şu elinizi de o alışkanlıktan bir çekseniz dediğim bir şey var mı?
Ya, bence belki kolaylarına gittikleri için herkes bu, ııı, yemeğe, yani, bol domates ve salça koyuyor.
Hmm.
Aslında Türk yemeklerinde bol domates ve salça çok da yok.
Evet ya, bizim yok, salça sevmeyiz.
Günümüze gelmiş Türk yemeklerinde var. Eee, ama yani Osmanlı İmparatorluğu'na bin dokuz yüz elliden sonra domatesin girdiğini düşünürseniz şu anda içinde salça olmayan yemeğimiz yok. E, bu adamlar yapmıyorlar mıydı o yemeği? Yapıyorlardı eskiden de.
Evet, evet.
Ama ne yapıyorlardı işte? Farklı şekillerde lezzetlendiriyorlardı. İçine salça koyup, ııı, o lezzeti vermektense olmamış üzümü alıyor, koruk koyuyor içine mesela veya koruk suyu kullanıyor. Ya da ne bileyim işte meyveler kullanıyor, kuru meyveler kullanıyor. Onlardan püreler yapıyor, onu kullanıyor.
Of.
Ve yani, eee, çok yönlü, çok boyutlu bir mutfak aslında olabilecekken her şeye domates salçası kattığımız için bırakın İtalyanlar kullansın, bırakın İspanyollar kullansın istedikleri kadar. Ama biz eğer kendi yemeğimizi yapacaksak biraz da bu kuru meyvelere, farklı farklı lezzetlendirme şekillerine gitmemiz lazım diye düşünüyorum. Farklı meyveleri kullandığın zaman da çok lezzetli şeyler ortaya çıkıyor.
Meyve hiç düşünmemiştim, bunu düşüneceğim. Şimdi sen böyle dediğinde sevdiğim şeflerin yemeklerini yediğimde hep içinde mutlaka bir kuru meyve, dediğin gibi bir koruk var gerçekten.
Hı hı.
Ama evde buna cesaret biraz ezber bozan bir şey.
Ya, şundan dolayı yemek bence, yani, iyi bir yemek veya mükemmel bir yemek aslında her tarafı dengeli bir yemektir. Yani bir yandan içerisinde acı notaları da olmalı, tuz da olmalı, ekşilik de olmalı, tatlılık da olmalı.
Ve bunların hepsini eğer güzel bir şekilde yuvarlayabildiyseniz, çok köşeli olmadan, o zaten lezzetli bir yemektir.
Hı hı. Hı hı. Bir de kısa sürede pişiriliyor. Ona ne diyorsun? Ben böyle kısık ateşte ve saatlerce pişmesi gerekiyormuş gibi geliyor bana duygusu.
Valla farklı malzemelerin farklı pişme zamanları var. Eee, tutup da mesela bir antrikotu veya bir bonfileyi, hayvanın sırt kısımlarını veya işte ne bileyim, eee, özellikle yeşil sebzeleri, eee, çok uzun pişirmemek lazım.
Hımm.
Onları gerçekten yüksek ateşte o yeşilliğini kaybetmeden, çünkü ya atıyorum gidiyorsunuz bir yere, çok severim semizotu yemeğini.
Evet, bakliyat. Ha. Ben de.
Semizotu yemeği işte söylüyorum, eee, kahverengi bir şey geliyor. Ya o güzelim o yeşilliği, he- hele bir de o buhardaki piştiğinde o yemyeşil hali gidiyor yemeğin.
Hımm. Gitmiş. Doğru.
E, içindeki vitaminler de gidiyor keza. Eee, o yüzden yani neyi nasıl pişireceğinizi bilmeniz lazım.
Aynen öyle. Yaşasın buhar.